Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beş çek uzat. Bir,
Halk Eğitim'in açmış olduğu kurs için Halk Eğitim'e çok teşekkür ediyoruz. Tatvan için gerçekten gerekli olan ve bizim için ciddi anlamda aktivite olarak bizi teşvik ettiği için Halk Eğitim Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bir eğitimci olarak herkese herkesin gelmesini, bulunmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Tatvan Halk Eğitim Merkezi'ne bu faaliyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Tatvan şartlarında böyle faaliyetlerin devamının gelmesini gerçekten istiyoruz. Ben kendim de bir eğitimci olarak böyle faaliyetlere katılmaktan mutluluk duyuyorum ve devamını her daim bekliyorum. Teşekkür ederiz.
Eşme yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş çek uzat. Bir, iki, üç, çek. Ön, arka, bas, diz, yer.